Çapkını dizisinin başarılı oyuncusu Afra Saraçoğlu gündemden düşmüyor. Son olarak dizide öpüşme sahnesiyle gündeme gelen Saraçoğlu bu kez annesine olan benzerliğiyle gündeme geldi. Annesi Lütfiye Saraçoğlu'nun gençliği ve güzelliği karşısında adeta şok olan Saraçoğlu hayranları ünlü oyuncunun annesinin ablası gibi gördüler. Sizler de o görüntüleri sizlerle aktarmış durumdayım. Şu an izliyorsunuz. Sizler de neler düşünüyorsunuz yorum kısmında yazabilirsiniz. Güzel paylaşımlarla her zaman sizlerin karşınızda olacağım. O yüzden yapmanız gereken şeyler arkadaşlar belli. Kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone oluyorsunuz. Bildirim zilini aktif edebilirsiniz tabii ki de. Ve anında güzel paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.